Kentsel dönüşüm projesinde detaylar belli oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan projenin detaylarını açıkladı. Kentsel dönüşüm uzmanı ve mimar Nihat Şen detaylara ilişkin T V Net muhabiri Yunus Emre Şahbenderoğlu'na yorumlarda bulundu.
Evet, iyi yayınlar diliyorum. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'un dönüşümü adına oldukça kritik müjdeler verdi. Tabii bir taraftan da üç ayrı noktaya canlı bağlantılar gerçekleşti. Bir taraftan e, temel atma töreni yapılırken diğer taraftan da kentsel dönüşüm kapsamındaki konutların yıkılış anı yine canlı yayında aktarıldı. beş yüz kişinin de yine mütabık kaldığı o kentsel dönüşüm imza töreni de aynı zamanda yine canlı yayında verildi. Peki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajlarında neler vardı? Şimdi onları konuşacağız. Yanımızda kıymetli bir konuğumuz var. Kentsel dönüşüm uzmanı Nihat Şen yayın konuğumuz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Şimdi İstanbul'un ana maddesi, ana gündem maddesi kentsel dönüşüm ve bugün de önemli başlıklar vardı.
Evet.
Sizin gözünüze çarpan en önemli başlık neydi? Ben ondan başlamak istiyorum.
Ee, en önemli başlık e, Sayın Cumhurbaşkanımız da açıkladı, yarısı bizden kampanyası. bir buçuk milyon T L'lik e, bu yarısı bizden kampanya miktarının yüz bin T L'sinin kira yardımı olarak, sekiz yüz bin T L'sinin de hibe olarak destekleneceğini söylemesi çok olumlu. Kalan miktar ise çok düşük faiz oranıyla uzun vade iki yıl ödemesiz on yıl ödemeli kredi olarak e, verilebileceğini söyledi ve üç yüz elli bin adet İstanbul'da yarısı bizden kampanyası kapsamında e, riskli binanın bağımsız bölümünün yenileneceğini ifade ettiler. Zaten altı yüz bininin acilen yenilenmesi gerektiğini ifade ediyorduk ki Sayın Cumhurbaşkanımız da bunu bugün ifade ettiler. Tabii bir diğer önemli husus da dört yüz bin konutun bağımsız birimin yeni rezerv alanlarda inşa edilmesi. Buralarda da çünkü kentsel dönüşüm kapsamında rezerv alanlarda kullanılabilecek. Bugün aynı üç şeyi aynı anda yaşıyoruz. Yaşadık daha doğrusu. Aynı anda hem imza töreni hem yarısı bizden kampanyasının yıkımı, aynı zamanda temel atma törenini, e, üç olayı birden yaşadık. Sayın Cumhurbaşkanımız siz de ifade ettiniz, üç ilçeye bağlanarak bunları başlattı. E, önümüzdeki süreçte tabii İstanbul çok önemli. Dünya kenti. E, hakikaten doğal güzelliğiyle Avrupa'yı Asya'ya bağlanması nedeniyle bir finans kenti, lojistik merkezi olan İstanbul'da bir an evvel riskli binaları yenilemekten başka çaremiz yok. Vatandaşlarımıza ciddi sorumluluk düşüyor, belediyelere ciddi sorumluluk düşüyor. Hep beraber e, bu işe de bu taşın altına elimizi koymak durumundayız. Çünkü gidebileceğimiz bir yer yok. İstanbul bizim e, ve altı yüz binin acilen yenilenmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Vatandaşlarımızı da anlıyorum. Onlar diyor ki biz bu işin ekonomisinden nasıl kalkacağız ama hakikaten götürebileceğimiz candan daha değerli bir şey yok. Belki konforumuzdan, metrekarelerimizden ufalmalar olabilir. Belediyeler bu işin sürükleyici mekanizması olmak durumunda.
Belediyeler alan bazlı dönüşüm modellemesiyle, tırnak içinde ifade ediyorum, Sayın Cumhurbaşkanımızın desteklediği bu paketin haricinde kendi inşaat maliyeti kendi içinden çıkacak modellemeleri hayata geçirmemiz lazım. Bunu bir birçok bir yerde yapıyoruz. Başarılı sonuçlar elde edildi ama bunun yayılması lazım. Bu siyaset malzemesi olarak ele alınacak bir konu değil. Görüyorum hala bir takım e, sivil toplum örgütleri, art niyetliler hala bugün kentsel dönüşümü rantsal dönüşüm olarak e, lafını ediyorlar. Bunu anlamak mümkün değil. Candan daha değerli bir şey olabilir mi? Ulusal bir mesele olan, ulusal mesele olarak ele alınan bir dönüşümü, bir rantsal dönüşüm kelimesi olarak hala kentsel dönüşümün yapım sürecini tıkamaya çalışanları anlamak mümkün değil.
Çok teşekkür ederiz yayın konuğu olduğunuz için.
Rica ederim.
Bu noktada yayın konuğumuz kentsel dönüşüm uzmanı Nihat Şendi tabii önemli detaylardan bahsetti. bir buçuk milyon liralık desteğin olduğunu ifade etti ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da yedi yüz binin hibe, yedi yüz binin kredi, yüz binin ise tahliye desteği olmak üzere bu bir buçuk milyonluk hibenin vatandaşlara verileceğini ifade etmişti. Günün en önemli maddesi bu diyelim ve şimdilik sözü yeniden sana bırakalım.